Öğretmenler Günü'nü kutlamak için okulumuz Kültür Edebiyat Kolu'nun hazırlamış olduğu programı izleyeceğiz. Sizleri Baş Öğretmen Atatürk'ün görevleri başında şehit düşen şehit öğretmenlerimizin ve ebediyete intikal eden tüm öğretmenlerimizin huzurunda saygı duruşuna davet ediyorum. Ruhları şad olsun. İstiklal Marşı.
Gereken konuşmayı okulumuz öğretmenlerinden Mustafa Yücel'den dinliyoruz.
Değerli öğretmen arkadaşlarım, saygıdeğer konuklar, sevgili öğrenciler. Bugün 24 Kasım Öğretmenler Günü'nü kutlamak için toplanmış bulunuyoruz. Bugün Yüce Önder Atatürk'ün 24 Kasım 1928 yılında Millet Mektepleri Baş Öğretmenliğini kabul ettiği gündür.
O günden bugüne öğretmenlerimiz yeni devleti en iyi şekilde büyük bir devlet haline getirebilmek için, nesilleri eğitmek için her türlü fedakarlığı yapmışlardır ve bundan sonra da yapmaya devam edecektir. Baş öğretmenimiz Atatürk, milletleri kurtaranlar yalnız ve ancak öğretmenlerdir derken Türk öğretmenine kutsal bir sorumluluk yüklemiştir. Türk öğretmeni o günlerden beri bu kutsal mücadelenin içindedir. İdealleri uğruna ölümü dahi göze almış ama yılmamıştır. Eğitim savaşında canını feda etmiş nice öğretmen şehidimiz vardır. Öğretmenlik mesleği toplumun gelişmesinde ve çağdaş uygarlığa yükselmesinde en ağır yükü omuzlayan kutsal ve çileli bir meslektir. Bu mesleğe gönül veren bizler, bize emanet eden çocuklarımızı ve gençlerimizi en iyi şekilde yetiştirmenin bilinci içinde olmalıyız. Türkiye'nin bağımsızlığına, kendi benliğine ve milli geleneklerine düşman olan bütün unsurlarla mücadele etmek lüzumu öğretilmelidir diyor. Öyleyse görev büyüktür, sorumluluk ağırdır. Yarınlara güvenle yürüyebilmemiz için çocuklarımıza vatan ve millet sevgisini aşılamalıyız. Vatan ve millet sevgisinden yoksun, milli değerlerinden habersiz bir gençlik ülkenin sırtına yüktür.
Güneşi, çıplak dallarda sessiz dinleniyordum. Köyleri, yolları, dağı taşı ısıtıyor avutuyordum. Bir gün gördüm ta uzaktan. Dağlar altında kalmış, bilmezsiniz.
Sayın Müdürüm, kıymetli meslektaşlarım ve sevgili öğrencilerim. Bu anlamlı günde beni okulumuzun en kıdemli öğretmeni sıfatıyla sizlerle baş başa bıraktılar. Aslında bugün 26 yıllık öğretmenlik hayatımdaki en mutlu, en coşkulu günlerimden birini yaşıyorum. Sizlerle bir arada olmak, sizlerin başarılarını görmek ve bu başarılarınızın sevinçlerini paylaşmak, bir babanın evlatlarında hissettiği duyguları defalarca yaşamaya benziyor.
Ben kendimi bu yönden şanslı sayıyorum. Çünkü bir babanın sahip olabileceğinden fazla evlada ve sevgiye sahibim. Sizlerin de Atatürk ilke ve inkılaplarına sahip çıkan aydın, çağdaş, özgürlükçü demokrasiye inanmış laik Türk gençleri olarak bu sevgiyi hak ettiğinize inanıyorum. Sevgili öğrencilerim, sizin öğretmenleriniz bugün de maalesef sizlerle yalnız sevinçleri değil, hüzünleri de paylaşıyor. Çünkü ülkemizde her zaman öğretmenleriniz Atatürkçü düşüncenin savunucusu ve koruyucusu olarak her yerde görev yapma özverisinde bulunmuştur. Ne yazık ki son zamanlarda görev başında şehit edilen öğretmen arkadaşlarımızın acıları hepimizi derin bir kedere ve düşünceye boğmuştur.
Minik yürekleri bir demet çiçek gibi kucaklamak istiyorum. Sevecenliğin kozasını örmek, insanlığa anlam vermek, bütün dünyaya kardeşliği öğrencilerimle yaymak istiyorum. Ben öğretmen olmak istiyorum. Fikrin yaşlanmaz ağacı, umutsuzluk çölünde kılavuz olmak, kaynağı baş öğretmenim olacak, coşkun bir ırmak olmak istiyorum. Kara tahta başında aydınlığa giden yolu çizmek istiyorum. Ben öğretmen olmak istiyorum. Pek çok filizi bilgiyle aşılamak, kelime, harf ve heceyi öğretmek istiyorum. Onlar öğrendikçe yüreğimin bir kuş gibi çarpmasını istiyorum. Ülkemin en uçsuz bucaklarına ulaşmak, onlara güzeli, iyiyi yani eğitimi götürmek istiyorum. Ben öğretmen olmak istiyorum. Gecelerimin kara tahta, parmaklarımın tebeşir olup karanlığı aydınlatmasını, cehaleti yok etmesini istiyorum. Dünyanın bütün çocuklarının bana gönüllerince öğretmenim demelerini istiyorum.
Öğretmenler, bugünün çocuklarını yetiştiriniz. Onları ülkeye, ulusa yararlı insanlar yapınız. Bunu sizlerden bekliyorum, istiyorum diyen Atatürk'ün gelecek nesillere teslim ettiği öğretmenlerimizden İclal Gürocak'ı dünyanın
Sayın Müdürüm, değerli öğretmen arkadaşlarım, çok sevdiğim öğrencilerim. Çocuk gönlümüzde ilk yeşeren meslek öğretmenliktir. Hangimiz öğretmenlerimize örnek almamışızdır? Anılarımızın çoğu öğretmenlerimize aittir. Ben bugün mutluyum, gururluyum ki öğrencilik yıllarımda çok sevdiğim öğretmenlerimle aynı okulu paylaşıyorum. Ama bu kez öğretmen olarak. Yine gururluyum ki onlardan aldığım sevgiyi ve Atatürk bayrağını onurla yeni kuşaklara taşıyorum. Duygularımı bir şiirle dile getirmek istiyorum. Getirin buraya. Öğrencilerimi getirin, getirin buraya. Kaya diplerinde açmış çiğdemlere benzer. Bütün köy çocuklarını getirin buraya. Son bir ders vereceğim onlara. Son şarkımı söyleyeceğim. Getirin, getirin ve sonra öleceğim. Dünyanın bütün çiçeklerini diyorum. Kır ve dağ çiçeklerini istiyorum. Kaderleri bana benzeyen, yalnızlıkta açarlar, kimse bilmez onları. Geniş ovalarda kaybolur kokuları. Yurdumun sevgili ve assız çiçekleri, hepinizi, hepinizi istiyorum. Gelin görün beni. Toprağı nasıl örterseniz öylece örtün beni. Dünyanın bütün çiçeklerini diyorum. Afyon Ovası'nda açan haşhaş çiçeklerini, bacımın suladığı fesleğenleri, köy çiçeklerinin hepsini, hepsini, avluların pembe entarili hatmisini, çoban yastığını, peygamber çiçeğini de unutmayın. Aman Isparta güllerini de unutmayın. Hepsini, hepsini bir anda koklamak istiyorum. Getirin dünyanın bütün çiçeklerini istiyorum. Dünyanın bütün çiçeklerini diyorum. Ben köy öğretmeniyim, bir bahçıvanım. Ben bir bahçe suluyorum gönlümde. Kimse bilmez, kimse anlamaz dilimden. Ne güller fışkırır çilelerimden. Kandır, hayattır, emektir benim güllerim. Korkmadım, korkmuyorum ölümden. Siz çiçek getirin, yalnız çiçek getirin. Dünyanın bütün çiçeklerini diyorum. Baharda Polatlı kırlarında açan, güz geldi mi Kop Dağı'na göçen, Yörükler yaylasında, Toroslarda eğleşen, Muş Ovası'ndan, Ağrı eteğinden, gücenmesin bütün yurt bahçelerinden. Çiçek getirin, örtün beni. Elin türkülerinin içine gömün beni.
Dünyanın bütün çiçeklerini diyorum. En güzellerini saymadım çiçeklerin. Çocukları, öğrencilerimi istiyorum. Yalnız ve çileli hayatımın çiçeklerini köy okullarında açan gizli ve sessiz, o bakımsız ama kokusu eşsiz çiçek. Kimse bilmeyecek seni. Seni beni kimse bilmeyecek. Seni beni yalnız örtecek, yalnızlık örtecek. Dünyanın bütün çiçeklerini diyorum. Ben mezarsız yaşamayı diliyorum. Ölmemek istiyorum, yaşamak istiyorum. Yetiştirdiğim bahçe yarıda kalmasın. Tarumar olmasın istiyorum. Perişan olmasın. Beni bilse bilse çiçekler bilir dostlarım. Niçin yaşadığımı ben onlara söyledim. Çiçekler de açar benim gizli arzularım. Dünyanın bütün çiçeklerini diyorum. Okulun duvarı çöktü, altında kaldım. Ama ben dünya üstündeyim, toprakta. Yaz kış bir şey söyleyen sonsuz toprakta çile çektim, yalnız kaldım ama yaşamadım. Yurdumun çiçeklenmesi için daima yaşadım. Bilir bunu bahçeler, kayalar, köyler bilir. Şimdi sustum, örtün beni yatırın buraya. Dünyanın bütün çiçeklerini getirin buraya.
Büyüdüm öğretmenim. Ellerim artık güçlü, benliğim dinç. Geleceğe güvenim, inancım senin eserin oldu. Büyüdüm Öğretmenim adlı şiiri 3A öğrencisi Bilge Mete okuyacak.
Büyüdüm öğretmenim. Tarlalarda yeşeren ekin, yeni açmış gül.